Kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım Egemen arkasını dönse. Kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım. Çocuklar zil çaldı. Hadi herkes ne yapıyorduk? Tren oluyorduk. Evet. Hadi Miraç'cığım tut sen de. Bravo. Aferin. Hadi bakalım dünyanın en güzel treni. Çuf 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 çuf. Çuf aman dikkat Ali. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Geliyorum ben Ceren. Bekle. Bekle orada.
Tamam. Tamam gelirim. Ödemiş diyorsan ona da tamam. Senin yanında olduktan sonra ha İzmir ha Ödemiş ne fark eder ki Kadir?
Her şey harika olacak demiyorum sana. Yani hiçbir sorun çıkmayacak, tüm hayatımız mükemmel olacak demiyorum.
Deme zaten. Söz verme bana çünkü bu hayatta başıma ne geldiyse tutulmayan sözlerden geldi. Böyle güzel. İyiyiz böyle. Hem benim fazlasında da gözüm yok zaten. Birlikte olalım. İyi olalım bana yeter de artar. Nasıl buldun beni?
Betül'le Faik'e sordum.
Alacağı olsun Betül'ün de.
Yok olmasın, o konuşmadı hiç. Nuh dedi, peygamber demedi. Rahat bırak kızı dedi. Çok acı çekti senin yüzünden dedi. Boşu boşuna gidip karşısına çıkman, ne anlatırsan anlat fayda etmeyecek dedi. Sen onu terk ettin, o da kapılarını kapattı sana.
Yapma.
Burada olmaz, tamam. Yeni müdüre zaten bana kafayı taktı, bir de böyle ağlayarak içeri giremeyeceğim. Dün sabah niye geç geldin diye kızdı bana koskoca kadın. Azarladı beni biliyor musun? Artık evinde bir mutlu değilse, ondan böyle insanlar azarlıyorsa... Neyse niye anlatıyorsam ben sana bunu. Burada konuşmayalım yani. Yeri değil. Anne! Geliyorum kızım. Geliyorum. Hadi bakalım. Gidiyoruz, tamam mı? Tamam.
Adı ne?
Üzüm. Gideyim ben.
Git.
Beşte çıkıyoruz biz. Hapse girdiğini biliyorum. Ne sanıyordun hiç bilmiyorum.
Ömrümün sonuna kadar ağlaya ağlaya camlarda kapılarda seni mi bekleyecektim yani?
Yok, haklısın.
Haklıyım tabii. Haklıyım tabii Kadir. Sen beni bırakınca, öyle bir anda yüzüstü bırakıp gidince ondan yani. Biraz da ondan oldu biliyor musun? Ağlamanın, kendini evlere kapatmanın bir süresi var çünkü. Ağlıyorsun, uyuyamıyorsun. Hep aklına geliyor yaşananlar. Sonra uyuyorsun. <laughs> Uykuna da giriyor işin kötüsü. Hiç kurtuluşun olmuyor yani. Sen şimdi bana sorarsan sevdin de mi evlendin? Hayır diyemem. Evet de diyemem ama. Öyle kırıldı ki benim gururum. Öyle hırpaladın ki beni. İyi hissetmek istedim, tamam mı? Değerli olduğumu hissetmek istedim. O yüzden tamam dedim. İyi dedim madem verdi Kadir kararını, ben de vereyim. Kabul başta intikam içindi. Senden intikam almak istedim. Şimdi düşünüyorum da komik. <laughs> Gerçekten. Kendimi böyle saçma sapan bir evliliğin içine sokuyorum. Mutlu da olamıyorum. Nasıl alacaksam artık senden intikam böyle. O zamanlar öyle düşünüyordum işte. İyi bile hissettirmişti ilk zamanlar. Kısa sürdü ama. Öyle aceleyle karar verince. Neyse. Olmadı yani, anlaşamadık biz. Hataydı zaten baştan. Ayrılmak istedim. Tam o sırada hamile olduğumu öğrendim.
Anne ben acıktım.
Tamam, tamam bir tanem gel. Ben sana hazırlayayım mutfakta bir şey, gel.
Sağ olun, çok sağ olun. Kısa bir aramız var. Sonrasında tekrardan görüşmek üzere.
Ne oldu?
Ne çok gelirdik buraya. Kemal abi anahtarı bırakır giderdi. Sabahlara kadar.
Ya. <laughs> Şarkılar, mumlar, şiirler.
Mekanı açık sanan polis abilere hesap vermecilik.
Ya. <laughs> Abim kapattık dükkanı. Vallahi temizlik yapıyoruz diye.
Nereye uçar turnalar? Nereye gider gökyüzü? Alıp kanatlarına umutlarını geçmişin.
Bir tane daha alır mısınız?
Garson masayı iyi, manzarayı değiştir. Sırası mı mehtabın yıldız yağmurunun? Bu gece yalnızım, onlar gelmeyecek. Safa bir yerindeyim umutsuzluğumun. Hava soğuk olmalı. Ağaçlar bütün duman. Eğer bulabilirsen ölü bir kar getir. Beyazlığı kalın bir su gibi uzayan. Bu gece yalnızım, onlar gelmeyecek. Batan bu köhne şilepte ne işleri var? Atilla İlhan.
Babanı öldürmektir mesele genç adam. İlla topla, tüfekle, bıçakla değil. Kafanın içinde diyorum. Öldürmezsen çünkü senin gömleklerini giymeye başlar. Senin pantolonunu çeker altına. Ayak numaranız aynı olmasa da senin bastığın toprağa senden önce o basar. Silemezsin ayak izlerini. Senden önce keşfettiği tüm coğrafyalarda geleceğinin bekçiliğini yapar.
Çok güzelmiş. Kimindi bu?
Bir önemi var mı?
İsterse uçsun turnalar, isterse gitsin gökyüzü. Alıp kanatlarına bulutlarını rüzgarın. İsterse uçsun turnalar, isterse gitsin gökyüzü. Alıp kanatlarına bulutlarını rüzgarın.
Ee, ben... Ben buradan sonrasını yalnız gideyim.
Peki.
Bir an var Kadir hepimizin hayatında. Bir şeyler oldu oldu. Olmadıysa, geçtiyse o an, ki geçti bizden.
İsterse uçsun turnalar, isterse gitsin gökyüzü, alıp kanatlarına bulutlarını rüzgarın. İsterse uçsun turnalar, isterse gitsin gökyüzü, alıp kanatlarına bulutlarını rüzgarın. İsterse uçsun turnalar, isterse gitsin gökyüzü, alıp kanatlarına bulutlarını rüzgarın. İsterse uçsun turnalar, isterse gitsin gökyüzü, alıp kanatlarına bulutlar.